Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? M M iki oynuyoruz Roblox'ta.
Merhaba arkadaşlar. Hadi. Acaba ne zaman başlayacak abla?
Şu an arkadaşlar biz daha demin oynuyorduk video çekmeden önce. O yüzden öldük. Şu an bekliyoruz katil ve şerifin birbirini öldürmesini.
Umarım ben katil ya da şerif olurum.
Evet, ben de olurum ama bende hiç çıkmıyor. Nedense şansım sıfır.
Ben...
Ya yüzde beş ya yüzde altı falan oluyor.
Neyse arkadaşlar, bence birazdan başlar oyun.
Arkadaşlar burada bu, bu arada buradan bir sürü aynı bizden olduğu için ben karakterimi değiştirmeye karar verdim.
Karakterimi değiştireceğim. Oyun başlıyor galiba.
Oyun başlamıyor.
Yok. Biri kazandı.
Evet, kazandılar. Ben bu olmaya karar verdim. Bakayım oldum mu?
Neredesin? Katil kazanmış.
Ay, ben çıplak gözüküyorum.
Olma bence çok kötü.
Tamam, bu oldum.
Hadi ya, ben de olacağım.
Ya ben bu olmayacağım. Vazgeçtim.
Ne olacağım o zaman?
Bu. Tamam.
Ben de olayım mı?
Olsam bilirsin.
Ya da olmayacağım.
Benim kapşonum da var.
Gel kız buraya.
Hadi gel oyun seçelim. Ay, bir şeyler oldu.
Gel gel.
Oyunlar galiba gitti.
Galiba evet, geç kaldık.
Neyse ben bir dans edeyim diyeceğim.
Oyun başladı.
Edemedim. Evet, oyun başlıyor. Korkuyorum.
Katilim! Katilim!
Beni öldürme sakın, ben masumum.
Seni öldürmeyeceğim. Katilim!
Ay.
Allah'ım katilim. Allah'ıma şükürler olsun. Şu kızın yanına gideceğim ve onu öldüreceğim.
Benim katil olma şansım yüzde sekiz.
Gel buraya, öldürdüm.
Beni gördün değil mi? Ben nasılım biliyorsun.
Evet biliyorum.
Ben böyle bir arabanın yanına geldim.
Seni öldürmemeye çalışacağım. Bıçağımı indireyim, benim katil olduğumu anlamasın. Gel. Öldürdüm. İnsanları böyle kandırmak gerçekten çok kolay arkadaşlar.
Aa, ben burada sıkışıverdim.
Acaba
Ya seni gör bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Seni çekmek istiyorum.
niye beni çekiyor?
Neredesin?
Ee, ben e, şimdi evet öldüreceğim.
Buldum seni. Sen burada mısın? Sakın beni öldürme.
Dur, şurada bir kız var.
Hadi gel öldürelim. Arkadaşlar ben e, çekmek için öldürme dedim. Ay, beni öldürme. Hayır, hayır.
O sen misin?
Bu benim, bu zıplayan.
Gel buraya ya.
Hayır. Ne yaptın ya?
Ya niye yanımdan geçtin?
Ama ben sana...
Ah, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ay.
Bir dahakine ben onu öldüreceğim.
Şu Şerif'i öldürmek istiyorum. Gerçekten çok gıcık alıyorum Şerif'ten. Gel buraya kız.
Arkadaşlar beni bin kere en az öldürdü ve ben hiç olamadım ya katil şerif. Keşke tek ikimizin oynayacağı...
Ya öldürdüm birisini.
Bir dakika susar mısın? Keşke ikimizin oynayacağı bir şerif. Ay şerif nereden çıktı? Server açsaydım ama açamadım. Açmayı denedim ama olmadı.
Ay şu bu, bu çağırayım de.
Neyse.
Ay. Ay bir şey oldu. Tamam. Hem para topluyorum hem kalp hem de insanları öldürüyorum ya.
Ağzımda lollipop, lollipop var. Ve kolyemde de
Burada kim var?
ne yazıyor? Udini. Udini. Saçma sapan bir şey yazıyor işte. Anlamını bilmediğim bir şey yazıyor.
Ya ben buralarda kaldım.
Arkadaşlar burada kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazın. Ben beşinci sınıfım. Kardeşim Melisa da birinci sınıf.
Ah artık bunlara katil olduğumu iyicene anlattırmam lazım da. Allah'ım.
Hangisi Şerif?
Gel buraya gel. Yes ben kazanacağım. Katil. Ay Şerif'i öldürdüm.
Şerif'in silahını aldı. Yes. Silahı al, alabilir biri. Biri gelip silahı alabilir. Alırsa. Ay hediye. Birine hediye göndereyim mi?
Gel buraya kaçma. Ne? Nereye gidiyor bu?
Oha. Birine hediye göndermek için ne kadar Robux istediğine bakar mısınız? Arkadaşlar benim şu an kırk dokuz Robux'um var. Eğer birkaç Robux'um daha bir hafta sonra gelirse
Kim kazandı?
sen.
Bak kim kazandı? Ben kazandım.
Sen kazandın. Ay. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar tekrardan karşınıza geldik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın.
Yani evet. Neredesin? Nereye kayboldun?
Ben elektrik kablolarının üstünde ve oyun başlıyor.
Oyun başlıyor Allah'ım.
Ay.
Katilim katilim.
Masumum. Beni öldürme lütfen.
Tamam öldürmeyeceğim seni.
Bir
Bu sefer gerçekten çok eminim. Seni öldürmeyeceğim.
Ay ben ben elmas falan toplayacağım ya.
Ay umarım yine Şerif öldür. Allah'ım şu kız bir gelsin.
Neredesin?
Ben bıçağı almış. Yes, onu öldürdüm. Küçücük deliğin içinden geçtim arkadaşlar. Gel buraya gel.
Sen birilerini öldürüyorsun basbayağı var ya.
Ee, tabii katil ustasıyım.
<laughs> Bana hiç gelmediği için sen daha beni görmedin bebeğim.
Hadi gel öldürecek.
Şerif'in sesi geldi, silah sesi.
Yes, bir kız benim kafamdan atladı ama öldü.
Ben Şerif'i bulmaya çalışıyorum.
Şu an Şerif'i öldürmem lazım direkt. Şerif karşıma çık ya, bu kadar da korkak olma. Korkak Şerif.
Şerif buldum. Burada.
<gasps> Şerif'i öldürdüm.
Yemin et.
Galiba.
Hayır, silahlı biri var burada. Siyah böyle. Sakın silahını alma. <gasps> Ben de kazandım, zafer. Arkadaşlar katil maalesef öldü.
Öldüm. Şerif manyağı beni öldürdü.
Birazcık düzgün konuşur musun? Şu an biz video çekiyoruz.
Bir şey oldu.
Ne oldu? Ya sen ne zaman? Oyun başlıyor.
<laughs> Konuşamadım.
<laughs> Masum.
Şerifim, Şerifim ilk defa şerif oldum.
Şerif'te nasıl yapacağını biliyor musun? Eğer birinin üstünde kırmızı bir işaret varsa onu öldüreceksin. Demek ki o katil, tamam mı?
Tamam. Hadi bak. Aha, buldum.
Katili buldun mu?
Buldum.
Beni öldürdü bir de. Şerif, ay katil beni öldürdü.
Katil.
Hı hı. Ama göremedim çünkü bir sürü kişi vardı.
Ama sıkamıyorum ben silah.
O sıkacağın kişinin üstüne dokunacaksın. Birkaç kere dokun. Çark döndürelim. Ay arkadaşlar döndürdüğüm için döndürmeyeceğim. Robux istiyor.
Beni öldürdü biri.
Seni kim öldürebilir? Katil öldürebilir.
Doğru. Kız neredesin kız?
Ben buradayım.
Çarkı.
Sen neredesin? Gelir misin buraya? Ya dur.
Gel gel.
Gel bu, bu sevgili, sevgililer günü etkinliği. Eğer basıyorum bir şey olmuyor.
Bende de bir şey olmuyor.
Heh, bastım. Aa, ördek aldım.
Hmm.
Ben şu an arkadaşlar sevgili, sevgililer günü etkinliğinde neler aldım göstereyim.
Ay ben bunun
Böyle bir kırmızı olan şeylerden aldım ve pembe olan şeylerden aldım.
oyun başla.
Bunlar da.
Şerif kazandı, Öldü. Arkadaşlar bu arada ilk defa şerif oluyorum.
Böyle.
Çok heyecanlandım bu ara.
Ya ben hiç katil olamadım. Ne şerif ne katil. İnşallah bir kere olurum.
Biz de bir çarkı çevirelim.
Oyun başladığı an direkt gözümü kapatacağım. Kork.
Ben de kapatacağım. Bazen öyle şey oluyor.
Arkadaşlar dua edin ben şerif olayım ya veya
Ben de katil olayım.
şerif veya katil. Ama ben
İkimiz de birbirimizi öldürmeyelim bence.
eğer ama birbirimizi öldürmezsek ne yaparız?
Oyun başlıyor.
Gözümü kapattım. Masum.
Masum.
Yapacak bir şey yok.
Hayallerimi yıktı be.
Benim de. Ama benim katil olma şansım yüzde on dört. Gittikçe yükseliyor.
Ay bir de katil beni öldürüyor.
altmış beş elmas alırsam e, yeni bir şey daha gelecek. Aa, ne oldu?
Ay bir an zannettim katilin yanından geçtim.
Beni.
Katil beni gördü. Öldürdü.
Sen neredesin?
Gittim. Öldüm ya çamaşır makinenin yanında. Allah'ım.
Katil şu... Ana katili gördüm.
Katili gördün yani.
Evet. Şerifle katil.
An, an, an. Bir kızın adı an, an, an. Öyle bir şeyler. Bak bu çocuk senden intikamımı çok iyi alacağım. Beni öldürdü bu katil. Ördek kafalı. Kafasız ya arkadaşlar.
Öldüm.
Öldün.
Evet.
Basbayağı bir öldün.
Hı hı. Yana geleyim. Bak sana bir şov yapacağım.
Belki de de.
Havadayım. Bir dakika.
A, ezi. Yani ezik diyor galiba bize. Neredesin?
Şerif kazanmış. Bak bak.
<gasps> Nasıl oldu?
Duygu aldım.
Duygu.
Evet.
Duygu ne?
G G.
Hmm, G, G.
G G duygulardan aldım işte.
Ay,
Ya bana hiç gelmiyor hiçbir zaman. Bir kere arkadaşlar videoyu durdurduğum an şerif oldum. Ama direkt öldüm.
evet.
Çünkü silahım gelmedi ve birazcık dondu. Oyun başlıyor.
Oyun başlıyor.
Gözümü kapatıyorum.
Ben kapatayım.
Masum.
Masum. Ay. Kaç.
Aa, ışık sallanıyor.
Ne?
Neyse gitti.
Gel.
Gel, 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 gel.
Sen nesin?
Ben dibindeki kızım.
Evet. Hayır sen ha, masum musun, şerif misin, katil?
Masum.
Hmm.
Seni bıçaklayayım mı? Bıçaklayamam ki. Katil olmam lazım onun için.
Veya
Kaçma lan. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bu oyunda asla ölmeyeceğim. Allah beni.
Ay arkadaşlar, kardeşimin sesi kesin yine videoda çıkmayacak. Çünkü çok sessiz konuşuyor.
Ya kapı üstüme üstüme kapanıyor arkadaşlar. Ay.
Biri buldum ama ya katil ne katili biliyoruz ne şerifi. Bu oyun galiba berabere bitecek.
Ay ben de arkadaşlar.
Ha, biri öldü.
Allah'ım lütfen bu oyunu kazanayım. Şu ördek kafalı çocuğun yanından geçtim mi? Öldüm yine. Fırlıyor.
Benim para çantam doldu.
Ördek kafacık beni öldürmeyin. Ah!
Öldün mü? Kim öldürdü?
Hayır. Hmm, bir tane hani adını bilmiyorum ki kızın.
Ben, karakteri nasıldı?
Karakteri mi? Böyle yeşil tişörtlü. Altında mavi pantolon.
Pembe saçlı değil mi?
Evet. Ay,
Ben o kızı gördüm.
o kız gerçekten benim korkulu rüyam oldu şimdi. Allah'ım ölmeyeceğim bak. Bak ölmeyeceğim. İnadına Allah'ım.
Öldün mü sen?
Ama gördü beni.
Beni de gördü.
Gördü beni ama peşimde değil. Böyle bir sıkıntı var.
Aa! Ay, öleceğim.
Ay ya. Benim her an bir yere saklan.
Peşimden geliyor mu?
Hayır. Umarım katil değilim.
Şerif yok mu ya?
Sıkıştım ben. Gel kız.
Ben burada duracağım.
Bence de orada duralım.
Ben, ben buradayım.
Neredesin? Orada mı?
Geliyor galiba. Çok korkarım.
Ben. Allah'ım acayip korktum.
Ben düştüm.
Ben de düştüm.
Aa, burada bir sürü kişi var daha. Şerif kim acaba? Ya bu olabilir.
Evet.
Ya da şu da olabilir.
Uyuyan olabilir. Birisi uyuyor gördün mü? Koltukta.
Zafer sürede.
Ben ölmedim ve kazandım galiba.
Ben de ölmedim. Evet. Masumlar kazandı o zaman. Aa, Şerif ölmüş.
Katil.
Masumlar kazanır.
Her zaman masum.
Acaba kaç oğlum göstermiyor.
Ecoş Ecoş gel. Kıskanma.
Ecoş değil. Aa doğru. Ecoş diyebilirsin çünkü adım Ecrin. Ama arkadaşlar benim Roblox adım Ece.
Neredesin? Ha buradasın.
Arkadaşlar size bu arada e, Roblox oynayanlar bana istek atmak isterse Roblox adımı söyleyeyim. <clears throat> Ece otuz üç T R dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz beş.
Masum.
Şerif, Şerif.
Yemin et.
Yemin ederim. Ay!
Beni öldürme bak. Ne olur dedim sana.
Tamam yanıma gel.
Tamam da seni bulamıyorum.
Dur.
Gel. Ben Şerif. Şerif nerede acaba?
La ben de öldüm.
Öldün mü? Saçmalık.
Yemin ederim.
Benle sen şeriflik hiç yapamıyoruz ama ben katili çok iyi yapıyorum.
Sen katildin.
Ay.
Değil mi?
Yo. Vallahi değildim. Sana söyle. Ay yazık ya.
Bir buruh demiş.
Ben bunlarla oynamayacağım. Senin mezarına geleceğim.
Mezar mı? Aa biri. Çipi çipi çaba çaba. Ne?
Yapıyor.
Evet. Çipi çipi çaba çaba. Ya yabancı dil konuşuyorlar bazı bilmediğim kelimeler olduğu için.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba bilmiyorum işte.
Söyleme sen söyleme. Öldün mü?
Ya.
Öldüysen gel seni mezarına koyayım.
Öyle.
Ya bu çocuk benim peşime taktı.
Ölmedim. Olduğum yerde katil dibimden geçip geçip duruyor ama Allah'ım ölmüyorum. Hı? Senin yine de başlarım.
Ay ben de bir duygu falan alayım. Ne alayım? Almadığım bir şey alayım.
Bir kız erkekti ve kıza dönüştü.
Saçmalık.
Vay, bir saçmalık duydum.
What the fuck?
Ya arkadaşlar.
Çok elmas harcıyorum ya.
Ben bayağı bir elmas harcamışım çünkü ben senin yanından gittim bu arada. Allah, ben bunu
Silahlara ihtiyacım yok. Ev, evcil hayvan mı alsam ne bileyim.
<gasps> Öldürdü beni.
Aynen evcil hayvan alalım.
Ya arkadaşlar. Ben evcil hayvan alacağım da.
Ya gökkuşağı şey çıkıyor ama ben sevmiyorum ya.
Abla gel. Ay ha tamam, hayvan olarak ne alacağız? Bir şey yoktu.
Sunny. Kazanan kim acaba?
Zafer.
Adı Zafer değil ama kazanan. Yani Zafer kazanan.
Ben neyi az önce kırdım? Tamam. Sıkıntı yoktu.
Aa ben şeriftim ve göstermiyor.
Kahraman kazanmış.
Kahraman Türkçe gösteriyor.
Ya ben kedi almak isterim.
Kedi mi?
İşte hayvan, evcil hayvan.
Ha, evcil ne alaka? Biz oyundayız. Evde miyiz?
Aa, bunu alacağım. Çok tatlı ya. İyi ben bu.
Bak gel gel yanıma gel. Gel yanıma, neredesin?
Dur bekle. Alalım. Bak hayvanıma.
Buğlem. Oyun başlıyor.
Ben köpek balığı aldım orada. Masum.
Şerif şerif şerif. Yine şerif geldi. Arkadaşlar şerifim.
Gel aşkım. Benim arkamdan köpek balığı geliyor. Ne biçim köpek balığı almışsam artık. Hemen değişelim evcil hayvanımızı. Yine evcil değil.
Lan yine ben öldüm.
Param o kadar var ki şu an.
Ben birini öldürünce ben de ölüyorum. Bu ne saçmalık.
Çok saçma. Ama alamıyorum. Ben duruş. Hmm.
Arkadaşlar yine Ece ile ilgili bir şey yazdı.
Tamam. Aa, ben kılıç alacağım. Ben bunu alacağım.
Neyse sana cevap vermek istemiyorum.
Aa, bunu almak istiyorum. Çok güzel.
Sen öldün mü?
Yok.
Ben öldüm, öldüm ya, benim yanımda yeşil bir şey olacak. Onu alırsan sen şerif oluyorsun. Ama almışlardır artık.
Evet. Geç kaldım.
Ay ne yapalım ne yapalım, canımız sıkıldı ya. Aa gidemiyorum. Ya gidemiyorum ya hiçbir yere.
Ay.
Aa bir dakika, bir erkeğin adı Seyran.
Saçmalık. Oyun bitti.
Evet oyun bitti.
G G. Arkadaşlar G G ne anlama geliyor bilmiyorum.
Hmm.
Kahraman ne demek biliyor musun? Şerif demek.
Aklımdan geçmeliydi. Yanlış yaptım.
G G.
Acaba
Gel bir şey seçelim. Ben ne seçeyim? Bildiğim bir şey seçeyim.
alacağım, alacağım, alacağım.
Bunu gel.
Ben kılıç aldım yeni bir tane. Aldım. Kılıç aldım ben.
Hı.
Kılıcıma bak. Hmm.
Ya bakamam.
Ama bu değişmiyor işte. Oyun başlıyor. Masum.
Masum.
Aa, ben nereye geldim ya? Burada beni hiç kimse bulamayacağı için hemen
Eminim. Buldum bile sana.
bunu almak istiyorum.
Sen bu musun? Aa, bir şeyler oluyor. Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Şerif'in silahı şurada, koş al. Alamadın.
Öldüm mü ben? Ölmemişim.
Evet koş al. Orada yeşil bir şey var. Al onu. İntikamımı al.
Senden çok. Ne tarafta?
Hı, ee, nasıl desem?
Aldım, aldım.
Öldün kesin.
Ölmedim.
Ay dur. Bakalım sana.
Gelin buraya, şeriflik bende. Kim öldürdü?
Ben burada öldüm.
Aa, yazık. Şerif ne?
Ka- ya.
Ya yapamıyorum, kaçıyorlar.
Seni bekleyeceğiz iki saat. Süre dolarsa. Birini öldürünce biz de ölüyoruz.
Evet, şeriflik gerçekten çok kötü.
Asla şerif olmak istemem.
Tamam.
Katil olmak isterim.
İyi, hangisini alayım? Ya ben bunu...
Ay, of ya, of ya, çok sıkıcı artık. Video kaç dakika olmuş? Bu arada video yirmi üç dakika on yirmi saniye olmuş.
Ben hayvan aldım.
Hayvan oldum diye anladım. Ama senin hayvanının bacakları gözüküyor sadece. Ana renk değiştiriyor.
Evet. Çünkü değil.
Ya bir el daha oynayalım sonra videoyu bitirelim bence.
Evet. Eş Gel.
Bu arada arkadaşlar karakterimi beğendiniz mi?
Ya kız. Ya ben buna kurban olurum. Çok tatlı. Ay boynum ağrıdı.
Boynun niye ağrıyor canısı?
Bilmiyorum. Tablete baka baka galiba.
Tablete baka baka. Aynen canısı.
Başımı eğdiğim için. Hah böyle çok iyi.
Ben hiç başımı eğmiyorum.
Tabii senin keyfin keyif.
Ha, aynen aynen. Keyif keyif keyif. Ya ben de arkadaşlar bugün sevgililer günü.
Evet arkadaşlar.
Sevgiliniz var mı sizin? Benim yok. Ay.
Oyunun hemen bitmesini istiyorum gerçekten.
Ya bir el daha oynayalım bitsin işte video.
Evet.
Oyun bitti. Zafer. Ana burada birinin kafası böyle çok değişik duruyor. Oha, kafası yerinden çıkmış. Çok saçma ve ayakta ölmüş.
Evet. Gördüm. Şu an öyle bir bakıyorum ki bakışımı görmeniz lazım.
Bak bu kız böyle. Ay ben de onun karakterini mi alsam mı?
Karakteri güzel aslında.
Aynen.
Ben anam. Benimki daha güzel.
Ben alacağım ya.
Ya bir kız benimle aynı hayvan almış. Tamam. Arkadaşlar Toca Life oy ay konuşamadım. Toca Life oynayanlar yorumlara oynadıklarını belir belirtsin.
Ay ben ne olacağım acaba?
Masum.
Masumum.
Masumluk gene bizi aradı.
Evet ya. Bak ben oldum. Ben buradayım.
Gel kız. Gel Ece.
Öldükten sonra videoyu bitirelim.
Hı hı.
Ay gel sana sarılayım.
Gel. Sarılma pozisyonu nerede? Ay ben düştüm bir yere. Burada tıkılı kaldım.
Ona dans ediyorum.
Tabii. Tamam. E, um, mutfağa gel, mutfağa gel. Masa yerine gel, mutfak masası.
Kafamı koparttım. Hah.
Gel.
Bak kafamı kopartıyorum.
Kafam nerede kız? Aa, gel.
Şerif beni öldürmüyor. Hah. Gel gel sana sarılayım. Ha, öldük.
Öldük.
Neyse videoyu bitirmenin anı geldi artık. Gel bakalım yanıma, neredesin? Gel bir böyle insanların olmadığı bir yere gidelim. Oyun bitti kesin.
Kesin.
Gel.
Ay kız çekilmiyor.
Oyun başlamadı.
Hayır. Gel.
Neredesin? Bir dakika.
Seni arkadaşı sandı. Hadi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.